Çiftçilikle uğraşıyorum, hayvancılık yapıyorum. Büyükşehirimizin bize tarımsal olarak makine ekipmanında vermiş olduğu destekten dolayı Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Mehmet Hilmi Güler Bey'e teşekkür ediyoruz. Teknolojiyi bize yansıttığı için işlerimiz daha kolaylaştı. Bir çayır biçme olsun, balya makinesi olsun, taş toplama ekipmanlarıyla bize vermiş olduğu desteklerden dolayı Büyükşehirimize teşekkür ediyoruz. Bugünün fiyatı bu çayır biçme makinesinin bir çiftçinin almakta zorlanacağı bir makine olduğu için Büyükşehirimiz bize destek oluyor. Her çiftçi bunu elde edemediği için, bir balya makinesinin büyük bütçelerle alındığı için herkes alamıyor. O yüzden bize vermiş olduğu kolaylıklar, örneğin 15 günde yapmış olduğumuz işi bir haftada bitirerek işlerimizi kolaylaştırıyoruz.
Az önce muhtarımın da dediği gibi 15-20 günde bitirilecek bir işi bir hafta, 6 gün o seviyeye indirebiliyorsunuz. Bu gerçekten veli nimet. Bunun da değerini bilmemiz lazım. Az önce dediğim gibi bunda da tabii ki Sayın Belediye Başkanımız Mehmet Hilmi Güler'in payı var. Bunlar çok güzel, çok önemli şeyler.
İnşallah devamında da yine şimdiki belediye başkanımız, yarın öbür gün başka bir belediye başkanımız bunu devam ettirirlerse köylüye gerçekten büyük faydası olacağına inanıyorum.
İstanbul'dan göçtüm, köydeyim. Pandemiden beri geldim, buradayım. Şu anda çok da memnunum. Bak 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 geldi buraya yapılıyor. Ben bu tırpanla bir şeyler gücüm yetmiyor. Aynı şekildeyiz. Herkese teşekkür ederiz.
Eskiden nasıl yapıyordun? Şimdi bu makinede nasıl oluyor?
Şimdi eskiden çırpanla biçiyordum. Orak vardı eskiden. Çırpan da yoktu. El orağı. Şimdi çırpan çıktı. Bu geldi hep şey oldu yani. Sanki böyle hep bizim oldu. Her şey bizim oldu gibi yani.